Elinden gelen her şeyini ortaya koymanın, mücadelenin yani tadını hiç almamışsın. Sadece sonuçların tadını almışsın. Hiçbir zaman sen süreci sadece bir an önce bitirip götürmen, bir an önce sonuca varman için bir aparat olarak kullanmışsın ve kullandıktan sonra da atmışsın. Süreci hiç doyumuna varmadığın için hep sonuç odaklı, hep sonuç elde ettikçe daha fazla sonuçta tatmin olayım, daha fazla olayım. Ama sürecin hiç kıymetini bilememişsin ve hayatın geçip gitmiş, birçok anlamsız şu an gelen başarıya sahip olmuşsun. O zaman bunu değiştirmenin yolu her sürecin, her yolculuğun kıymetli olduğunu ve her yolculukta bir şeyler öğrenip, her yolculukta kendine bir şeyler daha koyup bu şekilde hayatını sürdürebilmektir. Yani süreci anlamlı hale getirecek olan şey, yani sürece kıymet vermeni nasıl sağlarız? Sürecin asıl değerli olan şey olduğunu bilerek, süreç asıl değerli olan şeydir. Yani sen anılarını hatırlarsın bir yere geldiği zaman. O anılar ama bir sonuçlar değildir, bir yaşanmışlıklardır, bir hikayelerdir. Yani seni sen yapan şey elde ettiğin sonuçlar olmamalı. Elde ettiğin sonuçlara ulaşırken ki çaban, oradaki deneyimlerin, oradaki gelişmen, oradaki mücadelen olmalı. Seni sen yapan şey. Yani seni sen yapan şey sonuçlar değil, süreçlerdir. Seni sen yapan şey eylemlerindir. O süreçleri nasıl iyi değerlendirdiğin, o süreçlerde nasıl daha iyi bir insan olduğundur seni sen yapan. Veya nasıl bir insan olduğundur o süreçler, hem o süreçleri yaşarken hem o süreçler sonuçlandığı zaman. O zaman elinden gelenin en iyisini yapacak şekilde sürecin hakkını vererek yaşamaktır yaşam yapan. Zaten sonucu belli olan bir maça çıkmışsın, hayat dediğimiz. Zaten öleceğin belli. Yani o zaman yani sonuçların hepsi aslında ölü, ölmüş, bitmiş, geçmiş şeyler. Yani sonuçlar, elde edilen şeyler dediğim gibi elbette ki kıymeti bilinip kullanılmalı. Elbette ki sonuçlar çöp niyetine atılmamalı elbette ki. Çünkü sen o sonuçları, o hedefleri varabilmek için çok çaba gösterdin. Elbette ki o vardığın yerdeki imkanları kullanmalısın. Oradaki imkanları ben çöpe at, onların hepsinden vazgeç demiyorum elbette ki. Ondan yararlanmalısın ama o elde ettiğin şeyleri de kullanmalısın. O elde ettiğin şeylerde de yani nereye varmış olursan ol, sürecin her zaman için kıymetini bilmen gerekiyor. Her zaman için. Çünkü süreç her şeyin değiştiren, her şeyin aslında süreç, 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 yolculuk, sihirli formül bu. Hem mutluluğun, hem coşkunun, hem tatminin formülü bu. Sihirli formülü bu. Süreç, her zaman için süreç, her zaman için yolculuk, mücadele, dert, sıkıntı. Bunlara rağmen bir şeyler yapmak, bunlarla birlikte bir şeyler başarmak.
Yani süreç ve bu süreci sonlandırmaya, bu süreci azimle, çabayla, sabırla götürmeni sağlayacak olan şey kendine inancın. Yani sürecin kıymetini anlayıp süreci en iyi şekilde değerlendirebilmek için sabırlı olman lazım. Süreci en iyi şekilde değerlendirebilmen için sabırlı olman lazım. Azmetmen lazım. Azim ve sabrın olabilmesi için de inanman lazım. Yapacağına inanman lazım. Kendine inanman lazım. Daha iyi olacağına, daha güzel olacağına inanman lazım. İnanmazsan niye yapasın ki? Veya inanmazsan zaten niye onu gerçekleştirmek için uğraşasın? Yani inanmadığın için sabır göstermiyorsun. Sabrını oluşturacak olan şey o işin güzel bir şeye